İyi akşamlar dostlar. Kuşlarımıza akşam yemlemesi yaptık. Sarı baskı dişi vardı bir tane şapkalı. Açtım kanadını dün akşam. Sabah çıktık. Kuş voltayı almış. Yok. Bantladık 2-3 gün, 3 gün falan tuttuk dedik açarız belki alışır ama bundan sonra yok abi. Çekeceğim kanadını, hiç af yok. Dursun yerde. En azından kanadını çekildim bir şekilde alışıyor. İyice benimsiyor içeriği. Kuş gitti. Dişi dişimize yarardı. Bir de şey de gitti. Benim bir tane eski kuşum dün geçen böyle gelmiş dedim ya, bir tarafı mavi bir tarafı beyaz erkek. Namussuz geldi, şimdi de yok. Kesin burada bir yerde. Eşi var onun tahminime göre. Şimdi burada eşi de yok ya onun. Kümesin içinde de biraz değişiklik oldu. Şöyle hep plastik yollukları hep çöpe attık. Sonra kümes temizlenmişti. Bir 10 torba gübre çıktı. Kapının hemen yan tarafında çuvallar var. Böyle 5 çuvalı kaldı. Onlar değişik geldi herhalde kuşa. Bir de eşi varsa onun zaten o buradayken hiç uçmazdı. Eşiyle beraber ben hep kuşları dışarıda bırakıyordum ya. Ya giderlerdi karşıdaki dublekslerde binaların böyle camlardan içeri giriyorlar böyle açık yerlerden. Hep yuva yapmaya. Benim kuşlarımın çoğu da zaten rahat olduğu yerden gelmez kolay kolay. Yuva yapıyorlarsa hep yavru yumurta yapma peşindelerdi. Şimdi burada benim hep bekar folluk ya. Bakalım bir daha gelir mi o? Dalyan'ı gelir tahminim. Bir daha gelirse bir daha gelir. Baskıya üzüldük. Dişi lazım zaten. Dişi kuş lazım. Bize erkek lazım değil de. Bir daha kuş yakalarsam hemen adam pırasa gibi yolacağım. Kendi uçuracağım kuşları. Keşke onu da satsaydık anasını satayım. Ya bunlar yeter bize. Var zaten 22-23 tane var. Keşke verseydik. En azından canlıya çevirdik. Bugün de böyle oldu. Hadi iyi akşamlar. Bakalım bu hafta bir şey gelecek mi kendiliğinden. Göreceğiz.